Kalk. Bak. Ölmedik biz. Ölmedik! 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 Kalk! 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 Menekşe'ye baktıkça ölmedim. He?
Menekşe ilk benim oldu.
Kalk! Sen zavallısın. Hiçbir şeysin sen.
Teslim ol Mustafa.
Yazıklar olsun.
Senin gibi bir pisliğin yaşamaya hakkı yok.
Baba. Baba.
Kızım.
Baba. Ne oldu baba?
Dur. Dur, dur, dur! Bırak kızı! Mustafa! Mustafa bırak kızı!
Ağlama kızım. Baban yanında. Kimse bir şey yapamaz bize.
Mustafa bırak ne olur. Mustafa. Mustafa bırak. Mustafa ne olur. Mustafa ne olur. Mustafa ne olur. Bırak çocuğumu.
Sen geber pislik!
Ah! Mustafa ne olur.
Derdi benimle, bırak çocuğu! Dur, çocuğu bırak!
Anne!
Şebnem. Kaçtı mı? Şebnem.
Merak etme. İyi bir şey yok.
Anneciğim.
Tamam canım, geçti. Tamam.
Anneciğim.
Gidebileceği her yeri söyle bize.
Bilmiyorum. Belirli bir planı yoktu.
Cep telefonu?
Denize atmıştı.
Ya vagonda bulunan bu telefon?
Benim telefonum. Elimden almıştı.
Nasıl bana haber vermedin ah Halil ya. İki kişi olsaydık çoktan aklamıştık şerefsizi.
Kadir. Bu mesele benim meselem.
Ama kaçtı işte.
Onu var ya... Onu kovalamaktan hiç vazgeçmeyeceğim. Hiç. Onun cezası benim elimden olacak.
Emine'nin yakalandığını Menekşe'ye söyleyecek mi?
Annemi görmek istiyorum.
Canım. Şimdi ilaç verdiler annene. Birazdan gireceksin. Söz.
Annemi göreceğim.
Şebnemciğim, gel biz seninle şöyle biraz yürüyelim. Bakalım bahçesi nasılmış buranın, tamam mı? O zamana kadar da annenin yanına girmek için polis amcadan izin alırız. Aman doktor amcadan, tamam mı? Gel, hadi gel.
Bir şey öğrenebildiniz mi?
Sen nasıl kendi başına hareket edersin Halil? Nasıl polise haber vermezsin?
Emine arayınca birden atladım arabaya. Başka bir şey düşünemedim.
Biz zaten bölgedeydik. Eğer haberimiz olsaydı kıskıvrak yakalardık Mustafa'yı.
Ya tamam. Haklısın.
Bir daha sakın bir şeye karışma.
Hı hı. O Emine'nin telefonu mu?
Bu işe karışma Halil.
Bana çok büyük kazık attın Emine. Ben bunun hesabını sorarım.
Abim memnun mu işinden?
Evet. En azından bana öyle söylüyor. Çok çalışkan. Her gün biraz daha yakından tanıdıkça daha da çok seviyorum onu.
Yusuf abim bambaşkadır.
Hı hı. Ben de bir güzellik salonunda iş buldum. Türk sahipleri.
Ya hadi bakalım hayırlısı.
Seneler önce kursa gitmiştim. Sertifikam var. Belgelerim bir çıksın. Hemen gidip başlayacağım.
Ne iş yapacaksın orada?
Cilt bakımı, masaj. Sadece hanımlara.
Hmm.
Hayırlısı olsun. Annene doktorun dediğini desene Menekşe. Menekşe evde devam edebilirmiş tedaviye.
E zaten burada onu zorla tutan yok ki. Kendi isteğimize geldik. Ne zaman istersek çıkarız. Öyle değil mi?
Hı hı, evet. Ama o eve gitmek istemiyorum.
Bakarız bir çaresine kızım. Bizde kalırsınız. Halil de bakıyordu başka bir ev zaten.
Halil'i göremedim daha.
Şirketten çağırdılar. Apar topar gitti. Bak aramadı hala. Telefon da kapalı.
Kadir de gelmedi bugün.
Ya onu da işe çağırdılar herhalde. Bir telefon geldi, aceleyle çıktı.
Bir şey mi oldu? Allah aşkına söyleyin, bir şey oldu da bana mı söylemiyorsunuz?
Vallahi bir şey oldu yok kızım. Bak yemin ediyorum. Ya sen de durup dururken üzüyorsun kendini.
Hah, Halil.
Gördün mü bak aradı işte.
Alo canım.
Kusura bakma Menekşe ya. Çok yoğundum, arayamadım. İyi misin bir tanem?
Ben iyiyim de seni merak ettim.
Şimdi açtım telefonumu işte, hemen seni aradım.
İyiyim iyiyim. Doktorla konuştuk uzun uzun. Şimdi Lale geldi annemlerle.
Halil'le konuşunca hemen yüzü güldü bak.
Hmm.
Hep gülsün inşallah.
Bitti mi işin? Ne zaman geliyorsun?
Ben biraz daha buradayım.
Doktor artık burada kalmana gerek yok. İstediğin zaman çıkabilirsin dedi.
Öyle mi? Ha, çıkmak istiyor musun?
Evet.
Ha iyi, tamam. Ben ev bakıyorum. İşte o evi satılığa çıkardım.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir yer bulana kadar güzel bir otele çıkalım diyeceğim ama... yalnız da kalmanı istemiyorum ya.
Annemlerde kalabiliriz bir süre.
Hah bak o olur. En azından işteyken benim de aklım kalmaz.
Tamam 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 ama abicim. Gireceğiz ama Şebnem. Tamam gireceğiz. Tamam. Tamam abicim tamam tamam şimdi konuşacağız. Şimdi gireceğiz içeri, doktor izin verince gireceğiz içeri. Ağlama öyle, çirkin kız oluyorsun ya. Bak annem böyle görmesin seni ha.
Annemi istiyorum.
E tamam işte doktor çıksın gireceğiz.
Bana ne, annemi istiyorum.
E tamam gireceğiz diyorum ya.
Aşkım. Şimdi kapatıyorum. İşim biter bitmez geleceğim yanına.
Tamam, çok öptüm.
Ben de seni. Saçlarını kokladım, güzel ellerini öptüm canım.
Görüşürüz.
Selam herkese.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.